Gündeme gelmesi, hatta bir adım öteye geçip artık böyle neredeyse anlaşma seviyesine gelinmesi Ghezzal'ın olmayacağını mı gösteriyor bize?
Yok, bunun olmayacağını gö- göstermiyor bize ama Sergen Yalçın'ın istediği, beğendiği oyunculardan bir tanesi. Çünkü Galatasaray opsiyonunu kullanmadığı için Henry Onyekuru'nun, Henry Onyekuru'nun menajeri William Davila buraya geldi. Hem Fenerbahçeli hem de Beşiktaş'ta temas kurdu. Bu konu Sergen Yalçın'a sorulduğunda Sergen Yalçın Armindo Bruma'yı tercih edebileceğini söyledi. Çünkü Armindo Bruma'nın daha hızlı, daha içeri kat ederek oynayabildiğini düşünüyor Sergen Yalçın ve kendi oyun sisteminde daha anlamlı hale gelecek. Ama Beşiktaş'ın mutlak bir biçimde Armindo Bruma'nın transferinde ısrarcı olduğunu, bu transfere yoğunlaştığını düşünmüyorum. Birazcık menajerinin e, çabasıyla bu transfer Beşiktaş'ın gündemine geldi. Sergen Yalçın da hani <clears throat> bana Henry Onyekuru mu diyorsunuz, Armindo Bruma mu diyorsunuz, hangisi derseniz Armindo Bruma'yı tercih ederim dedi. Ama Beşiktaş mutlak bir biçimde bu oyuncuyla e, ilgileniyor diyemem. Benim edindiğim bilgi bu şekilde. E, ama e, menajeri, yani temas kuran taraf e, Beşiktaş değil menajeri. E, fakat zor gözüküyor. Yani eğer P S V kiralık olarak bu futbolcunun çıkışına izin vermiyorsa, Erdal Torunoğulları'nı gördüm bu arada ekranda. Erdal Torunoğulları normalde Beşiktaş'ın yöneticisi Hollanda'da ikamet ediyor. İşte Hollanda orijinli bütün oyuncuları, Luuk de Jong dahil olmak üzere onların transferiyle ilgili Erdal Torunoğulları çalışma yürütüyor. E, tabii P S V ile eğer bir pazarlık yapılacaksa yine o devreye girecektir. Ama ben Beşiktaş'ın bu konuda Bruma konusunda çok fazla ısrarcı olduğu kanaatinde değilim.
Olmalı mı Taner?
Ee, yani burada rakamlar önemli. beş milyon euroluk zorunlu satın alma gibi bir durum Bruma için çok büyük bir risk gibi gözüküyor. Çünkü Galatasaray'daki son dönemi de dahil olmak üzere performansı inişli çıkışlı olan bir oyuncu ve hiç verim vermemesi durumunda bir anda oyuncu satın almak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden de muhtemeldir ki Beşiktaş'ın buradaki endişesi de bu.
Hı hı.
Ki transfer süreciyle alakalı da e, yapılan pazarlıkların biri de bu oldu zaten, haberde geçiyordu. O beş milyon rakamın zorunlu değil, opsiyonel olması sanki biraz daha E, olayı mantıklı kılıyor ama Bruma ne kadar hazır kısmını geçtiğimiz sezonki performansını iyi irdelemek lazım.
Hı hı.
Çünkü e, Şampiyonlar Ligi grupları için yeterli olup olmadığı konusu bende soru işareti.
Şimdiye kadar yapılan takviyelerle şöyle bir değerlendirecek olursak, Şampiyonlar Ligi'ne giderken Beşiktaş doğru hamleler mi yapıyor? Doğru şekilde mi ilerliyor? Sana göre transfer gelişmeleri.
Yapmak istiyor. Mehmet Topal'ın transferi önemli.
Hı hı.
Boşta olduğu için Mehmet Topal'ı aldı. Josef de Souza, Mehmet Topal, Atiba Hutchinson bir rotasyon oluşturacak Sergen Yalçın o noktada. <clears throat> Salih Uçan, Sergen Yalçın'ın gerçekten transferini istediği oyunculardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Diego Costa'yı gerçekten istiyor mu Sergen Yalçın? Ya da ne bileyim Edin Dzeko'dan bahsedildi, başka başka forvetlerden bahsedildi.
Kenan'ı özellikle istedi mi?
Ben istediğini sanmıyorum. Ee, Salih Uçan'ın transferini istedi. Bir de Fulham'da oynayan e, bir golcü Mitrovic'in transferini istemişti Sergen Yalçın. Yani Sergen Yalçın'ın transfer talepleriyle <clears throat> Beşiktaş'ın gündemine gelen oyuncular ve bunlarla ilgili yapılan görüşmeler arasında bir paralellik olduğu kanaatinde değilim. Zaten Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'la ilgili sorun çıktığında, yani sözleşme meselesi çıktığında esas olarak müzakere edilen, uzlaşılamayan taraf buydu. Yani transferlerin ne şekilde yapılacağı, kimler tarafından yapılacağı, kimin inisiyatif kullanacağı.
Transfer miydi? Hmm.
Ben o bakımdan bundan sonra Beşiktaş'ın, sorduğun soruya gelecek olursak, elbette ki ihtiyaç doğrultusunda transferler yapma gayretinde olduğu kanaatindeyim. Ama bunu yapabilmek zor. Beşiktaş'ın limitleri belli. Üstelik transferdeki koordinasyonun bütünüyle, tam anlamıyla sağlandığı kanaatinde değilim. Hala bu konuda çok ciddi problemler var.
N- nasıl yani? Bunu biraz daha detaylandırırsak.
Yani detay şu, yani Sergen Yalçın inisiyatifi bütünüyle kendisi ve ekibinin kullanmasını istiyor. Yani bu konuda inisiyatifin onda olmasını istiyor Sergen Yalçın. Ama biliyorsunuz e, Ahmet Nur Çebi yönetiminde ve bundan önceki Fikret Orman yönetiminin belli bir bölümünde Erdal Torunoğulları inisiyatif kullanmıştı ki geçen sene yapılan transferlerde onun imzası var. O girdi büyük ölçüde görüşmelere. E, Bundan böyle işlerin böyle yürümemesi gerektiğini düşünüyor Sergen Yalçın. Haklıdır, haksızdır tartışmasına girmiyorum. Ben bir durum tespiti yapıyorum. Realite bu. Bruma konusuna gelecek olursak çok kısa söyleyeyim. Bruma <clears throat> bence potansiyelini ortaya koyamamış bir oyuncu. Sadece hızıyla oynuyor. Bitiricilik konusunda çok ciddi problemleri var. Bu mevkide oynayan bir oyuncunun her şeyden önce son vuruşlarda, yani finalize etme noktasında, final noktalarında kararlı olması lazım.
Hı hı.
Çok ciddi bir kararsızlık sorunu yaşıyor e, Armindo Bruma. E, dolayısıyla ben Beşiktaş gibi büyük hedeflere sahip bir kulüpte çok istikrarlı olacağı kanaatinde değilim.
Peki mesela Sergen Yalçın şunu diyor mudur yönetime? Ee, eğer tek bir yere harcayacaksak parayı ben Ghezzal'ı istiyorum mesela. Böyle bir e, raporu var mı? Böyle bir isteği var mı Sergen Yalçın'ın? Çünkü e, anladığım kadarıyla iş artık Leicester'la yapılacak, pazarlığa kaldı.
Yok, bence yok. Çünkü Sergen Yalçın çok sayıda oyuncuya, çok fazla mevkide çok sayıda oyuncuya ihtiyacı var. İki tane forvet istiyor mesela.
Hmm.
Ondan sonra sağlam bir stoper istiyor. Orta sahada yine iki yönlü oynayabilecek bir oyuncu istiyor. Dorukhan ayrıldı biliyorsunuz. Sergen Yalçın sadece Ghezzal transferi olsun ben bu işi hallederim dediğini düşünmek bence doğru değil. Ee, fazla sayıda transfer istiyor.
Hmm. Peki e, forvet konusu çok merak ediliyor. Diego Costa gündeme geldi. E, De Jong biraz önce sen söyledin. Forvet anlamında acaba kimlerle anlaşılabilir? Eğer Sergen Yalçın üst düzey bir forvet istiyorsa, Şampiyonlar Ligi düzeyinde bir e, forvet istiyorsa bu kim olabilir ve bunun maliyeti ne olacak acaba Beşiktaş açısından?
Yani Diego Costa ile yapılan müzakereler artık <clears throat> kabak tadı verdi. Bunun bir an önce sonuçlanması lazım. Beşiktaş da böyle düşündüğü için artık son teklifini verdi. Diego Costa diyor ki ben Atletico Madrid'de yedi milyon euro net kazanıyordum. Evet doğru, biliyorum yedi milyon euro net kazanıyordu ama e, yarım dönem futbol oynamadı. Çünkü Atletico Madrid ona dedi ki <clears throat> ben seni Serbest bırakıyorum. Herhangi bir bonservis bedeli istemiyorum ama bir şartım, şartım var. Şampiyonlar Ligi'nde bana e, rakip olabilecek potansiyel takımlara gitmeyeceksin dedi. Dolayısıyla istediği teklifi bulamadı.
Hı hı.
Yani o takımlara gitmiyorsa, Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteren sağlam takımlara gitmiyorsa istediği ücret standardını da bulamaz. O yüzden boşta kaldı. E, ve dolayısıyla ücret standardı da düştü. Şimdi üç milyon euro garanti ücret ve üç yıllık sözleşme ve bu sözleşmenin her bir yılı için bir milyon euro imza parası, toplamda üç milyon euro imza parası istiyor. Ama Beşiktaş imza parası vermek istemiyor. Olay da bu noktada tıkanıyor.
Tıkanıyor.
Beşiktaş'ın ben iki buçuk milyon euro maaş vermeyi vaat ettiğini ama üç milyon euro garanti para, yani maaşı üç milyon euroya kadar çıkardığını düşünüyorum. Ama imza parası vermek istemiyor. Eğer imza parasına feragat ediyorsa Diego Costa, Beşiktaş sözleşme imzalayabilir.
Peki gündemdeki forvetlerle ilgili sen ne söylersin Taner?
Evet. Yani Diego Costa ile alakalı evet bir yol kat edilmiş gibi gözüküyor ama bu yolun sonu e, istenildiği, istenildiği gibi biter mi bilmiyorum ama mutlaka bir golcü transferine daha ihtiyaç var gibi gözüküyor ve bu transferi de Sergen Yalçın'ın listesi dışında bir isim olabilir çünkü e, Beşiktaş'ın da bütçe anlamında belli seviyelerde kalması gerekiyor ama Sergen Hoca'nın e, istediği oyuncuların profili olarak gerçekten maliyet, özellikle maaş maliyetinin yüksek olması biraz Beşiktaş'ın elini kolunu bağlayabilir ama şunu da hesaba katmaları gerekiyor. Buradaki E, matematiği yaparken Şampiyonlar Ligi gruplarının getireceği finansal artıları e, Beşiktaş düşünüp burada risk değil ama Sergen Hoca da belli oyuncular istiyorsa
Biraz daha Şampiyonlar Ligi seviyesinde mi yapılmalı diyorsun takviyeler?
o seviyeye ulaşmamız mümkün değil. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesi dediğimiz seviye bizim seviyemizin, daha doğrusu finansal seviyemizin beş altı kat daha fazlası. Ama e, bundan öncesinde Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkmayı başarmış Beşiktaş yine bunu başarabilir ve böyle bir başarıyı sağlaması için de mutlaka bir golcü transferini e, belli seviyelerde yapması gerekiyor.
Hı hı. Var mı peki başka gündemde bilmediğimiz, çok fazla yazılıp çizilmeyen ama e, siyah beyazlıların gündeminde olan görüşmelerin sürdüğü isimler?
Forvet.
Farklı. Herhangi bir bölge.
Forvet mevki için elbette ki vardır.
Diğer bölgelere de.
<clears throat> Çünkü Beşiktaş'a o kadar çok oyuncu öneriliyor ki, yani yüzlerce oyuncu öneriliyor.
Hı hı.
Elbette ki vardır ama ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Beşiktaş'ın şampiyonluk, kupa ve elde ettiği galibiyetler, geride bırakılan sezondan kazandığı para, Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gitmesinden kaynaklanan katılım parası, eğer Galatasaray gruplara kalamazsa Galatasaray'ın alacağı işte yayın gelirinin belli bir bölümünün Beşiktaş'a verilmesi durumunda toplamda kırk kırk beş milyon euroluk bir bütçesi olacak. Yani e, peyderpey bir geliri olacak garanti ama bunu bütünüyle almıyor.
Evet.
E, Türkiye Futbol Federasyonu diyor ki sen bu toplam gelirin ancak üçte birini transfer harcamaları için kullanabilirsin diyor. Bu da Beşiktaş'ın elini kolunu bağlıyor. O yüzden Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi haklı olarak diyor ki bu böyle olmaz. Yani bizim transferde nefes almamızı, adım atmamızı engelliyorsunuz. Şunu revize edin şu kararı. Yani en azından bu o, toplamda elde edeceğimiz paranın üçte ikisini e, bu sene kullanalım. Bu yaz transfer döneminde üçte birini de sonra kullanalım. Bunu böyle değiştirin diyor. Eğer federasyon bu kararı, kulüplerin ve Beşiktaş'ın e, arzu ettiği bu kararı vermezse, yani bir önceki kararını revize etmezse Beşiktaş'ın Yani bahsettiğimiz nitelikte Diego Costa gibi hem imza parası hem de yüksek maaş isteyen oyuncuları transfer etmesi şu an itibariyle mümkün gözükmüyor.
Hı hı.
Ama Larin satılırsa ki Sergen Yalçın diyor ki Larin kalsın, Larin'le birlikte iki tane forvet istiyorum diyor.
Larin'in menajerinin açıklamaları da bayağı tartışma yarattı şimdi.
Larin satılırsa oradan gelebilecek parayla, ki ben onun e, piyasa değerinin on beş milyon euro veya üzerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü gördü bunu Larin.
Alır mı o kadar?
Tabii Ocak ayında bir teklif geldi İngiltere'den. Bunu ben söylemiyorum. Beşiktaş yöneticileri açıkladı bunu.
Hı hı.
E, bu defa Beşiktaş için bir e, finansal kaynak olacak. Ama bu çerçevede düşündüğümüzde de Beşiktaş'ın çok dikkatli hareket edip e, yani minimum maliyetlerle e, en yüksek verimi verebilecek forveti alması gerekiyor.
Larin sana göre satılmalı mı Taner?
Ne kadar fiyat gelecek buna bir bakmak lazım. Yani bir de bu transferi konuşurken şunu da değerlendirmek gerekiyor. Larin'i satın tamam ama Larin'in boşluğunu nasıl dolduracaksınız?
Tabii bir de o nokta var.
Kazandığınız paranın ne kadarı Larin'in boşluğunu doldurmaya gidecek, bir de doldurabilecek misiniz? Artı bir de şu dengeler var. Larin'in Şampiyonlar Ligi gruplarında olası bir performansı Larin'in değerini ne yapacak? Bunların hepsini masaya yatırmak yöneticilerin işi. Sportif anlamda en azından bu işi bilenlerin işi ve siz eğer ki Larin'le bir sezon daha devam edip üstelik kontrat imzalamanız gerekiyor artık ki menajerinin Sercan Dikme'ye yaptığı açıklamada henüz daha Beşiktaş yönetiminin sözleşme uzatma konusunda kendisiyle bağlantıya geçmediğinden bahsetmişti.
Hı hı. Kendisiyle görüşmediklerini söylemişti. Evet.
Beşiktaş'ın bir an önce oyuncuyla sözleşme uzatıp Şampiyonlar Ligi gruplarını da hedefleyerek, planlayarak Larin'le sanki yola devam etmesi biraz daha isabetli gibi gözüküyor.
Hı hı.
Bugün Larin'den on milyon euro kazanabilirsiniz belki. Ama o Larin'in boşluğunu doldurmak için üç dört milyon euro harcayacaksanız, üstelik kazandığı para anlamında da takımın ortalama kazancının biraz daha altında olan bir isimden bahsediyoruz. Şimdi Larin'in boşluğunu milyonlarca euro kazanan bir oyuncuyla üstelik daha pahalıya bitirecekseniz, zaten kazandığınız paranın yarısından fazlasını bu şekilde harcayacaksanız o zaman Larin'i niye satma riskine giriyorsunuz? Bunların hepsi yöneticilerin belirleyeceği bazı riskler.
Peki, şimdi isterseniz biraz da